Selamlar dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda size ne yapacağız? Ee, bir kahvaltı hazırlamayı düşünüyorum. Bir duş falan aldım, mükemmel duruyorum şu an. Bugün tatil aynı zamanda. Bizim milli ve ruhani liderimiz Gandhi'nin doğum günü olduğu için bugün tatil ilan etmişler. O yüzden ben tatildeyiz. Bir video da çekeyim dedim. Hemen kahvaltı da hazırlıyoruz. Onunla beraber sizinle de şey yapacağız. Yani ilk önce bir karpuzumuz keseceğiz. <laughs> Karpuz değil de bizim bir tane papayamız var. Dün sipariş vermiştik. Onu keseceğiz. Ondan sonra da idli doşa geçen videolarda size göstermiştim. Onlardan idli yapmaya deneyeceğim. Evet, az önce bahsettiğim şey şu. Papayamız bu şekilde. Geldiğinde yeşildi, şimdi sarardı. Ama bu şey yapmadan önce, kesmeden önce bizim acilen yapmamız gereken bir şeyimiz var. Özel bir tane tencere oluyor. Bu tencere içine su doldurmamız lazım. Doldururken şöyle, yani bir çeyrek kadar dolduruyorsunuz. Şimdi oldu. Şimdi bunun biraz kaynaması lazım. Kaynarken biz de bizim şu işimizi halletmemiz lazım. Var ya, çok şahane olacak diye umuyorum. Bunun fiyatı bir on lira gibi düşünün. Yani Hindistan'daki bir otuz rupi. Hani şunu bir yıkayayım. Bismillah diyoruz. Maşallah. Papaya ben çok sevdiğim bir meyve. Aa, bunun çekirdeği yok. Normalde bunun çekirdek olması lazım. Siyah siyah çekirdekler oluyor. Böyle şeyler yememesi gerekiyormuş. Ben böyle bir şey duymuştum. Çekirdeksiz yani meyveler zararlı meyvelermiş. Ama ne yapalım? Para verdik. Yememiz gerekiyor. Şunu, o çok güzel kokuyor abicim. Bu pasta kesmiş gibi, kesmiş gibi mutlu oldun şu an var ya. Bir bakalım. Şunun şu kabuğuyla beraber yemiyoruz. Şöyle üst kısmını bismillah diyerek yiyoruz. Bismillah. Hmm. Baksana eti mükemmel. Bol sulu hem de mükemmel tadı. Uf. Bu titremeler mutluluk belirtisi bende. <laughs> Şunda biraz arkadaşıma da vermem lazım. O da arkadaşı şu an burada değil. Hmm. O yüzden yarısını ben yiyeyim. Yarısı o da yesin. Baksana sen güzelliğine. Çok tatlışko değil mi?
Siz de bulursanız yiyin. Ben biraz daha yiyeyim. Bunu kaynaya kadar. Kaynanaya kadar. Kaynana ne ya? Kaynama. Kaynamak nasıl oluyordu ya bu? Bu fukur fukur kaynayana kadar <laughs> ben şunu yiyeyim. Ondan sonra başlıyoruz. Bunun hamuru vesaire bende hazır. Bir küçük havuç eklememiz gerekiyor. Soyma işleri şey, temizleme işleri yapmamız gerekiyor. Biraz güzel olsun diye, yakışıklı olsun diye bizim idlimiz. Şöyle kesiyoruz. Sonra görüyorsunuzdur. Ondan sonra ortadan böyle bölüyoruz. Şimdi bunun hamuru var ya, ben hazır almıştım. Şeyden, marketten. Şöyle bunun hamuru. Bir kere kullandım bunu. Bunun içinde iki tane yem-, bu hamurdan iki tane yemek yapabiliyorsun. Bu doşa yapabiliyorsun, aynı şekilde idli yapabiliyorsun. Biz bundan yapacağız. Şunun içinde pirinç ve dal, şey, dal derken bizim burada paripu deriz. İşte ondan var. Onu size göstereyim. Burada var. Ha, işte bu. Bu var ya. Siz gördünüz mü bu bilmiyorum. Bunun e, beyaz şey, şeyini alıp hani eziyoruz güzelce. Ezdikten sonra nasıl oluyor? Biz bekletiyoruz bir gece. O zaman fermentasyona uğruyor. Fermentasyona uğradıktan sonra biz de sabah böyle alıp yani şey yaparız. İşte idli şurada yapacağız. Şöyle bir tabak var. Bunun içine hamur doldurmamız gerekiyor. Ghee. Ghee derken bizim buradaki sade yağ. Sade yağ, ben bu marka kullanıyorum. Bu eyaletin markası. Yani çok güzel bir markadır. Onların ghee'sinin kokusu çok güzel. O yüzden kokusu için alıyoruz. <laughs> Kokusu da kalite de çok iyi. Bu nasıl kızıyor şey. Benim anneme bir kere bunu bununla tanıştırdım. O başka bir marka kullanıyordu. Aa, çok iyi abi. Bunu şöyle gezdirmemiz lazım. Şurada da biraz gezdirmemiz lazım. Yoksa bu altına yapışır. Bunun içine bizim hamurumuzu doldurmamız lazım. Hamur açılışını gerçekleştirmeye çalışacağız. Şimdi bu kaynamaya başladı yavaş yavaş. O yüzden biraz karıştırıyorsun. Ondan sonra evet, şöyle hamurumuz. Şu kıvamında. Üstüne böyle iki tane, iki üç tane böyle havuç ilave ediyoruz. Yakışıklı dursun diye. Bu biraz sonra şişip gelecek. Yani çok şişmez ama yine de ikincisini böyle koyuyoruz. Bu çok kıymetli bir yağ. Burada yine bir bayram geliyor. O yüzden onun hazırlıklar oluyor.
Evet, şimdi kapatalım. Şöyle şu işine girmemiz lazım önce. Şimdi bizim pancarımız var. Pancar alalı iki gün oldu. O yüzden biraz yumuşamış. Yıkamamız lazım. Yeni yıl başlıyor ya. Yeni yıl başlarken bunların bayram oranı da çok artar. Her, her gün bayram. Deliye her gün bayram dediği gibi Hintliye her gün bayram ya. Her gün bayram, her gün bir şeyler çalıp çiziyorlar. Bugün de sokak sokak bazı şekiller, tanrıların şekilleri yapmış. Bunların hayatları bayram oldu. Kerala'da bu kadar bayram yok. Biliyorsunuz benim yaşadığım yerler. Şimdi orada da Hindular var. Bir de Hinduların haccı başlıyor. Geçen günlerde bir video izlemiştim. Geçen sene aslında. O video çekeli bir sene oldu ya. Yani Hinduların hacca nasıl hazırladıklarını, nasıl gittiklerini falan göstermiştim size. Evet, şimdi soğan lazım. Şunu alsa ağlıyormuş. Biraz ağlayalım o zaman. Evet, ağlıyoruz. O gaz geldi yüzüme. Şimdi baharatlarla bir fusion yapacağız. MasterChef'e katılacağım ben ha. Bu gidişle. Bunun hali ne bakalım. Aç abi. Wow. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle. Aşil. Şişti geldi. Yukarıya doğru. Bunu bir, bir iki dakika daha lazım. Evet, düdüklü tencere selamlıyoruz. Biraz sade yağ ekleyelim. Ondan sonra baharat. Hindistan'a geliyoruz. Hindistan'da ne var? Karanfil var. Şöyle. Evet, böyle bırakıyoruz iki tane kakule. Ondan sonra biraz rezene. Cezene değil. Rezene bırak. Hardalımız var.
Hardal sağlıklı. Şimdi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Bu niye böyle kay kayıyor? Son hali böyle. Şimdi ne yapacağız? Şundan biraz ekliyoruz. Korktum biraz. Sorun yok. İnşallah bu güzel bir yemek olarak yiyebiliriz. Bir şey daha vardı ya. Fenel yaprağı var. Lezzetin başkenti fenel yaprağı. Şimdiden biraz tuz atalım. Sünger altın yapışır yoksa. Ve hızlı pişmek için böyle yöntemler kullanabiliriz. Şimdi bunun içine bizim pancar, kırmızı pancar ekliyoruz. Ve bir macun halinde istiyorum bunu. Macun derken hepsi ezip değil. Yani normal bir macun halinde. Bakalım bulabilir miyiz öyle. Rengi değişmiş değil mi? İnsanlar gibi. Şimdi adını bilmeyen bir sürü baharatlar atacağız. Bu garam masala. Garam masala şöyle yemeklerde hoş olur. Sebze yemeklerine atılan baharat karışım. Zerdeçal kardeşimiz. Ondan sonra bir şey daha vardı ya. Nerede o? Bu bizim kimyon. Kimyon bitti ama benim yeni paketimiz var. Onu açacağız. Ama şurada bir ateş kısaltmamız lazım. Böyle yeni bir paket aldım. Bu paket inşallah güzeldir. Normalde ben evden getiriyorum. Bu kadar yeterli ya. Hindistanlıyım diye fazla abartmaya gerek yok baharat atıp, değil mi? Bu kadar yeterli. Şimdi baharatla hava atan tek insan benimdir. Şimdi biber falan isterseniz atabilirsiniz. Eğer evde denemek istiyorsanız. Soğanımız girsin bakalım. Şunu da atıyoruz. Sebzeler ya sağlıklı. Sağlıklı beslenme bu, tamam. Ben Keralalı olduğumu nasıl anlayacaksınız? Şöyle anlayacaksınız. Bu bizim coconut milk. Coconut milk derken bizim Hindistan cevizin nesi oluyor? Süt oluyor. Onu eziyoruz, eziyoruz, eziyoruz. Bu hale getiriyoruz. Bu kadar yeterli mi acaba?
Vay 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 vay. Çok iyi abi. Biraz daha ekleyelim. Kerala yemekler böyle. Baharatları işte bu Hindistan cevizin ezmesi yok eder. Yok eder derken acı falan varsa yani normalleştirir. Su eklememiz gerekiyor bunun içine. Tuz ekledik değil mi? O geçen gün video çekerken onu unutmuştum. Sonra videoda söylemedi, çaktırmadı. Aşi. Evet, bu yeterli. Ama bu muhtemelen şey olacak. Kari gibi olacak. Yani soslu yemek olacak. Bunu kapatıyoruz. Bir iki üç düdük çaldırıyoruz. Sonra adam hazır. Aşil. Şimdi böyle almaya çalışalım. Şöyle buradan keseyim. Uuu. Mahşil. Abi ben şefim ha. Master Chef beni bekle. Şöyle. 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 Dört tane aldık. Gerisi biz öğle yemeği olarak yiyeceğiz. <laughs> Şunu böyle kapatıyoruz. Üç tane öğle yemeği. Şimdi iki üç tane düdük çaldı. Şimdi şu düdüğün bitmesini bekliyorum. Yani böyle çıkartıyorum hava içinde. Ondan sonra da yiyeceğim. Açım artık. Evet dostlar. Hadi bakalım. Uva! Çok sıcak. Bakalım bunu pişmiş mi yok mu? Şimdi bu pancar pişmesi için bayağı bir vakit al alıyor. Evet. Evet, bizim idlimizin üstüne şöyle bakalım. Oo, çok sıcak. Bir açtık. Bu böyle bir yemek kahvaltı arkadaşlar. Şöyle aşil. Bismillah. Hmm. Çok iyi olmuş. Sabah bunu yemenin faydaları geçen videoda size anlatmıştım. Umarım o izleyenler bilir.
Bu Hindistan cevizin şu var ya, neydi, süt. Şahane. Bismillah. Ekmek bandırıp yiyoruz ya, menemen falan. Onun gibi. Neyse. Böyle bir yemek yaptım. Sizinle de bunu paylaşayım dedim. Umarım beğenirsiniz. E bu şu yemek evde deneyebilirsiniz. Ekmekle falan şahane gider. Şu lavaş falan var ya, onlarla harika olur sabah. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler. Ben şunu bitireyim. Bana afiyet olsun. Hadi bakalım.